Merhabalar. <clears throat> Kıymetli dostlar, bugün on yedinci bölümde, on yedinci oturumda Atasözleri ve Özdeyişler programında birlikteyiz. İnşallah bugün sizlerle L ve M harfleriyle başlayan atasözlerimizi görmeye çalışacağız. İnşallah e, L M kullanmaksızın bizleri dinlemenizi rica ederiz. Tabii genelde e, alkol, sigara bunlar sağlığa zararlı ve kesinlikle hem bünyemize hem ruhumuza hem dinimize zararlı. Bunları bırakmamız lazım. Yeşilaycı olmamız lazım. Evet, bu kamu spotundan sonra e, bugünkü bölüme başlayabiliriz. Önce L harfiyle başlayan atasözlerimizi göreceğiz. Evet, çok kısa bir atasözü, laf lafı açar. Evet, burada e, biliyorsunuz bir anahtar vardır, bir de kilit vardır. Tabii ki her kilidin bir anahtarı vardır. Kilitsiz anahtar, anahtarsız kilit olmaz. İlkin bunlar üretilirken tabii anahtarla kilit beraber üretilir. Tabii zaman içerisinde e, birbirini kaybedebilirler. O ayrı bir konu. Fakat e, gerçekten de laf lafı açar denilince ilk akla gelen anahtar ve kilit oluyor nedense. Yani burada lafın bir birisi, lafın birisi önce söylenmiş olanı diyelim, e, anahtar olsun. E, sonra söylenmiş olanı da kilit, kilite benzetebiliriz, kilit olsun. Hakikaten de e, eldeki bir anahtar ne yapar? Kilidi diğer bir e, lafı, diğer bir sözü açar. Yani şunu demek istiyor, söz söylenmeyince ortada hiçbir söz yokken bu sözün devamını getiremeyiz. Bu cümlenin e, devamını, olmayan bir cümlenin, olmayan bir sözün devamını getiremeyiz. Diğer söz öbeklerini bunun üzerine inşa edemeyiz. Gayet açık bir atasözü. Evet, gerçekten de öyledir. Laf lafı açar. Zaten muhabbet de buradan doğar. Değil mi? Muhabbet de laf lafı açtığından dolayı e, iki e, karşılıklı iki kişi arasında evet iletişim meydana gelir. Evet, iletişim neydi? Bu arada onu da hatırlayalım. İletişim karşılıklı iki birim arasında e, mesaj alışverişidir. Tabii bunun da sözlü iletişim, sözsüz iletişim diye türleri vardır. Biz e, tabii ki sözlü iletişimden şu an bahsetmiş oluyoruz. Laf lafı açar atasözümüzde. Evet, hakikaten de böyledir. Tabii ki dostlarla, arkadaşlarla e, yapılan sohbetler daha tatlı olur, daha lezzetli olur. Bazen öyle ortamlar olur ki gerçekten kimsenin ağzını bıçak açmaz. Yani laf lafı açmaz. Ortada ne anahtar ne de kilit vardır. Hiçbir anahtar hiçbir kilidi açmaz. Hiçbir laf hiçbir lafı açmaz. Bir an önce yani o ortamdan uzaklaşmanın derdine ve efendim düşeriz ve çaresini aramaya başlarız. Hakikaten öyledir ama E, ahbap arasında, değil mi? Ahbap arasında sohbet e, başka olur. Sohbet koyulaşır e, ve lezzetli bir hale gelir. Dostlar arasında, arkadaşlar arasında, değil mi? Evet, ikinci atasözümüze geçebiliriz kıymetli talebeler ve kıymetli dostlar. Lezzetsiz çorbaya tuz kâr etmez. Evet, lezzetsiz çorbaya tuz kâr etmez. Gerçekten de biliyorsunuz tuz yemeğin kıvamında aranan e, efendim unsurlardan birisidir. Yağ, tuz, değil mi? Yerine göre ve diğer baharatlar e, yemeğine göre. Yani bir yemek gerçekten e, lezzetsiz ise, o yemek sevgiyle efendim usulüne uygun yapılmamış ise, e, el emeği efendim harcanmamış ise, elin lezzeti ona katılmamış ise, beceriksiz diyelim tırnak içinde veya kifayetsiz e, diyelim, e, usta olmayan diyelim, ehil olmayan birisi tarafından yapılmış ise efendim biz ona tuz katmakla o yemeği ne yapamayız? Lezzetlendiremeyiz. Kesinlikle. Çünkü yemeğin derdi, yemeğin sorunu tuz değil. Yemeğin sorunu, problemi ya malzeme eksik, ya efendim malzeme fazla, ya gereğinden fazla pişmiş, ya gereğinden az pişmiş, e, ya da malzemeler birbirine uyumlu değil. Dolayısıyla bir şekilde yemek olmamış yani. Yemek olmamış. Dolayısıyla olmayan bir yemeğe sonradan tuz atmakla ona kıvam kazandıramayız. Evet, sosyal hayatta da, psikolojik efendim durumlarımızda da, ikili münasebetlerimizde, ilişkilerimizde de e, böyledir bu. Yani e, efendim bu yemek değil konu sadece. Biliyorsunuz e, mesele atasözleri ilk duyduğumuz şeyler kastedilmez. Değil mi? Bunlar hakiki manalarında efendim bazen hakiki manaları düşünmemiz e, el verir ancak bazen değil, çoğunlukla mecazi manayı düşüneceğiz. Burada mecazi anlam nedir? İkili münasebetlerde eğer aramız iyi değilse, yani buna uygun olmayan bir şey katarak e, aramızı düzeltemeyiz. Yani aramızda ta e, ezelden beri diyelim efendim bir anlaşmazlık, bir e, tutarsızlık, bir uyumsuzluk söz konusuysa X şahsıyla, yani bizim efendim e, borç para vermek suretiyle veya ona bir şey almak suretiyle, bir şey vermek suretiyle aradaki limoni durum ne yapmaz? Düzelmez. Yani ne gerekiyorsa onu yerine getirmekle düzelir. Yani ikili münasebetlerde o münasebeti bozan şey neyse, kavgaya, gürültüye, küslüğe efendim sebebiyet veren e, durum neyse önce onu tespit etmek gerekir ve o konuyu çözmekle, halletmekle ancak aradaki ikili münasebetler ne yapar? Düzelir ve buzlar erir. Evet, lezzetsiz çorbaya tuz kâr etmez. Evet, çok doğru. Bir diğer atasözümüz, Laf ile pilav pişerse deniz kadar yağı benden demiş. Evet, çok güzel. Yani konuşmakla kesinlikle lafla peynir gemisi yürümez diye başka bir sözümüzde vardır doğrusu. Lafla pilav pişerse, pilav nerede pişer? Ateşin üzerinde pişer, tencerede pişer, pirinçle pişer, yağ olması lazım içinde, değil mi? Dolayısıyla, dolayısıyla malzeme güzel olması lazım ve onun önceden efendim yıkanması veya suda bekletilmesi, usulüne uygun bir şekilde hazır edilmesi ve pişirilmesi gerekir ki pilav olsun. Yani dolayısıyla önce pilav yapmaya niyet etmek lazım. Pilav malzemesini almak lazım, pirinci almak lazım, yağını almak lazım. Evet, güzel bir ortam, tenceresi dahi çok önemlidir, değil mi? Yani marka vermeyelim şimdi, o tavası, tenceresi önemlidir. Hangi tavada, hangi tencerede pişecek, ne kadar pişecek, ne kadar su katılacak, ne kadar su ilave edilecek vesaire vesaire. Bütün bunlar e, efendim lafla olmaz. Yani pilav e, pişirmeyi tasarlayarak biz ne yapamayız? Efendim harekete geçmediğimiz sürece o pilav sofraya gelmez. Dolayısıyla ne diyor? Lafla pilav pişerse deniz kadar yağı benden olsun diyor, değil mi? Deniz kadar yağı benden diyor. Dolayısıyla kesinlikle böyle bir boş vaattir bu. Siz nasıl ki pilav efendim şöyle pişti, böyle pişti, şöyle oldu, böyle oldu. E, sadece bu işin edebiyatını, muhabbetini yapıyorsanız e, diyor ki yağı da benden olsun diyor. Evet, yani biz sabah namazının erdeminden, faziletinden efendim bin saat bahsetmiş olsak, yani kalkıp sabah namazını kılmadığımız sürece kesinlikle görevimizi yapmış olmayız. Yani melekler e, bu konuştu, e, sabah namazının erdeminden, faziletinden dinlediği, konuştuğu, anlattığı efendim e, diye bize sevap vermez. Dolayısıyla kalkıp ne yapmamız lazım? Bizim o namazı kalkıp kılmamız gerekir. Evet, lafla peynir gemisi yürümez. Bir diğer sözümüz, lokmayı yutacağın kadar kopar. Evet, bütünden ekmek, somun ekmek veya uzun ekmek ne yapacağız? Yemek yiyoruz. Böyle küçük küçük parçalarla efendim yemeğimizi yememiz lazım. Yani yutabileceğimiz kadar lokmaları almamız lazım. Bunu zahiren de alabiliriz. Evet, birinci manada, ama burada birinci mana kastedilmiyor hiçbir zaman. Değil mi? Burada birinci manaya engel değil ama mecazi anlam kastediliyor. O da nedir? Yapabileceğimiz efendim kadar, yapabileceğimiz kadar, gücümüz kadar kendimizi efendim ortaya koymalıyız. Gücümüzün yetmeyeceği, ulaşamayacağımız yerlere zıplamaya çalışmamalıyız. Evet, ben elli kilo kaldırabiliyorum. elli kilo, yüz kiloyu tartmamalıyım. yüz kiloyu kucaklamamalıyım. Eğer böyle yaparsam, değil mi, hastanelik olurum. Hastanelik olurum. Dolayısıyla çekebileceğim kadar, kaldırabileceğim kadar yükü kaldırmalıyım. Onun altına e, o şekilde düşünerek efendim kucaklamalıyım. O, o, onun, o işin altına girmeliyim.
Evet, lokmayı yutacağın kadar kopar. Ne güzel, ne kadar doğru bir söz. Keşke bunu hayatımızda hep becerebilsek. Bazen, bazen gerçekten de boyumuzu aşan e, işlerin e, altına girebiliyoruz ve sonuçta ne oluyor? Hüsran e, kaçınılmaz oluyor değerli dostlar, e, kıymetli talebeler. Önce plan yapmalıyız, bir program yapmalıyız. Gücümüz neye yetiyor? Hangi dersi ne kadar okumalıyız? Ne kadar çalışmalıyız? Kaç saat çalışmalıyız? Bunun üzerinde önce bir plan yapmalıyız. Peşinden de zaman ayırmalıyız o dersimize, o işimize zaman ayırmalıyız ve enerjimizi sarf etmeliyiz. Lokmayı yutacağın kadar kopar. Evet, bunun ayarlamasını yapmamız lazım. Hayat da böyledir. Hayatta başarabileceğimiz işlere imza atmalıyız. Başarabileceğimiz işlerin peşinden gitmeliyiz. Branşımız olan işlerin, kabiliyetimiz ve istidadımız olan işlerin peşinden koşmalıyız. Hiç anlamadığımız işlere girmemeliyiz. E, ticaretten anlamıyorsun, para buldum, sermaye buldum diye evet, ticarete atılıyorsun, evet, parayı batırıyorsun, iflas ediyorsun. Değil mi? Dolayısıyla e, başarısızlık kaçınılmaz oluyor. Evet, şimdi de M ile ilgili, M harfiyle başlayan, dedik ya L M diye, ama siz tabii ki sakın L M içerek bizi takip etmeyin. Sigara sağlığa zararlıdır. Evet, M harfiyle başlayan atasözlerimize bakalım. Mal adama hem dost hem de düşmandır. Tabii maldan sonra virgül var. Yoksa virgülü koymazsak malı adamın sıfatı yapmış oluruz. Başka bir anlam çıkar. Evet, mal adama hem dost hem de düşmandır. Vurgu önemli. Evet. Para yani para, servet kişiye, değil mi? Hem dost, bu kişi adam demeyelim illaki, yani kadın da olabilir, efendim erkek de olabilir. Nedir? Hem dost hem düşmandır. Eğer yerinde kullanırsan, iyi kullanırsan, değil mi? Eğitiminde, işinde, evlenmende kullanırsan, hayru hasenatta kullanırsan senin için iyi olur. Hem dünyanı hem ahiretini kurtarmış olursun, değil mi? Ama ama yerinde sarf etmezsen, israf edersen, haram yollarda harcarsan, içkiye, kumara yatırırsan, efendim dost hayatına yatırırsan, saçıp savurursan, ki saçıp savuranlar Kerim kitabımıza göre şeytanın, iblisin kardeşleridir buyuruyor Cenab-ı Hak. İsraf edenler, parayı saçıp savuranlar, tutmasını bilmeyenler, tabii aşırı cimrilik edenler, pintilik edenleri de eleştiriyor Cenab-ı Hak. Pintilikle savurganlık arasında bir yol tutmamızı, bu ikisi arasında bir kıvam, bir yol tutmamızı istiyor. Yani gerektiği zaman harcama yapmak, gerektiği zaman tasarruf yapmayı bilmeliyiz. Evet, mal adama hem dost hem de düşmandır. Parayı, efendim, para bir alettir. Çünkü para kesinlikle bir araçtır. Amaç değildir. Ama mutlu olmak, mutluluk bir amaçtır. Hele hele dünya ve ahiret mutluluğu, mutluluk eşittir saadet eski dilde. Yani dünya ve ahiret saadeti bir amaçtır, bir hedeftir, bir gayedir.
Evet, hem de gayetül kusvadır. En son gayedir, en yüksek, en zirve gayedir. Bütün dünyadaki koşturmalar, çalışmalar, çabalamalar niçindir? Mutlu olmak içindir. İnsan niçin ev alır? Mutlu olmak için. İnsan niçin e, araba alır? Mutlu olmak için. İnsan niçin e, efendim e, iş hayatında çalışır, yükselir? Mutlu olmak için. Ama bunların hiçbirisini, hiçbirisini elde etmek için mutluluğu araç olarak kullanmaz. Yani insan huzurunu ve mutluluğunu verip para almaz karşılığında. Huzurunu ve mutluluğunu verip daire almaz. Huzurunu ve mutluluğunu verip herhangi bir efendim e, iş yapmaz bu dünyada. Dolayısıyla bütün bunlar araçtır ama mutlu olmak, huzurlu olmak, dareyn saadeti, dünya ve ahirette mutlu olmak en büyük gaye, en büyük hedeftir. Evet, mal adama hem dost hem de düşmandır. Nerede ve nasıl harcadığına bağlı. Nerede ve nasıl harcadığına. İyi yönde harcadıysan, iyiye, doğruya, güzele ve hayra harcadıysan mal, para bizim için iyi olur, hayırlı olur. Ama kötüye, yanlışa, çirkine ve şerre harcar isek veliyazübillah o zaman para, servet bizim için düşman olur. Evet, bir diğer sözümüz mal bulunur, can bulunmaz. Evet, mal canın yongasıdır demişler. Ancak biliyoruz ki bir kaza olduğu zaman e, cana bir şey gelmeyince insan malın peşine düşüyor. Ama ilk başta neyi araştırıyoruz? E, bir şey olmuş mu? E, ölmüşler mi? Yaralanmışlar mı? Ona bakıyoruz. Eğer yaralanma, ölme vesaire yoksa yani mala gelen efendim gelmiş olur. Yeter ki cana gelmesin diyoruz. Mala gelen gelsin ama yeter ki cana gelmesin diyoruz. Canımızın peşine düşüyoruz. Ama canımızı kurtardıktan sonra da bu defa malın peşine düşüyoruz. Ne kadar hasar var, çok mu az mı onun derdine düşüyoruz. Şu kadarla kurtarabilir miyiz? Araba pert mi oldu yoksa ufak tefek kazalar mıdır, sıyrıklar mıdır vesaire. Evet, bir diğer sözümüz Mart çıkmadıkça dert çıkmaz. Evet, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye başka bir sözümüz de vardır. Dolayısıyla Mart ayını çıkmadan henüz kıştan kurtulduk sayılmaz. Dolayısıyla Mart sürprizlerle doludur. Yani o derece ki kazmayı küreği yaktıracak kadar atalar sözü demek ki zamanında odun bitmiş değil mi? Millet efendim baltaların, kazmaların, küreklerin saplarını yakmak zorunda kalmış. Bu atasözü tabii bir uç nokta bu. İlla böyle olacak diye bir şey yok ama olmuş olabilir. Münferit bir hadise olsa bile, tek kişinin başına bile gelmiş olsa böyle bir şey olmuş. Olmuş ki atasözü olarak günümüze kadar gelmiş. Evet, Mart çıkmadıkça dert çıkmaz. Evet, dertlerimizin çıkması için tabii ki bunu ikinci manada mecazi olarak düşündüğümüzde her şeyin bir vakti saati vardır. O vakti saati beklemek lazım. O vakit saat gelmeden işler yoluna girmez. Acele etmemek lazımdır. O vakti, o saati beklemek lazımdır. Gereğini yapmak lazım. Boş boş oturmadan çalışarak, değil mi? Gereğini yaparak o vakti beklemek lazımdır.
Başarı illaki gelecektir yani vakti saati geldiğinde. Bir diğer sözümüz, maşa varken elini ateşe sokma. Evet. Birinci manada alsak da doğru, ikinci manada alsak da doğru. Evet, maşa var. Ben maşa varken niye elimle ateşe yapışayım, tutayım değil mi? Elim yanar. Dolayısıyla maşayı kullanmam lazım. Tabii bu genelde kötü algılanır. Hani maşa varken elini ateşe sokma. Bunu kötü algılamaya gerek yok. Ne demek bu? Yani uygun alet, edevatla uygun işler yapılır. Yani bizim kullanabileceğimiz bir alet varsa, meşru bir alet, evet, bunu bırakıp da kendi elimizle, kendi tenimizle işe doğrudan doğruya temas etmeye gerek yoktur. Değil mi? Uygun aleti ne yapmalıyız? İlla ki kullanmalıyız. Yoksa ki başımız ağrır, dişimiz ağrır, sağlığımızı yitirebiliriz, sağlığımız bozulabilir. Evet. Son sözümüz bugün kıymetli öğrenciler, değerli dostlar, mayasız yoğurt tutmaz. Evet, mayasız yoğurt tutmaz. Tabii hoca Beyşehir Gölü'nü mayalamış, ya tutarsa demiş, o ayrı bir konu. Ama gerçekten mayamız yoksa yoğurdun tutmasını beklemek beyhude bir çaba, beyhude bir bekleyiş, beyhude bir uğraş olur. Ondan dolayı burada verilmek istenen mana nedir, mesaj nedir? Mutlaka dünden kalma bir şeyimiz olmalıdır. Bir birikim olmalıdır. Bir kökümüz olmalıdır. Kökü olmayanın, birikimi olmayanın gövdesi, dalı budağı olmaz. Köklerimiz sağlam olmalıdır. Bir bakiye, hesap bakiyesi geçmişten bugüne uzanan bir hesap bakiyesi lazımdır. Yani dünden efendim bugüne, bugünü yarına bağlayan bir köprü lazımdır. Köprü lazımdır. O köprüden yürürsek biz dünden yarına bugün köprüsüyle ulaşabiliriz. Evet, mayasız yoğurt tutmaz. Mutlaka maddi manevi her bakımdan, her koşulda elimizde bir şey olmalıdır. Bir sermaye olmalıdır. Sermayesiz yola çıkılmaz. Kesinlikle sermayesiz hiçbir iş, hiçbir iş başarılamaz değerli dostlar. Evet, yoğurdu çaldığımız zaman değil mi? Tutsun diye bekleme, bekleyemeyiz. Eğer elimizde bir maya yoksa. Tamam, çaldık. E, dünden kalma beklettiğimiz ekşi maya olur efendim. Pak maya olur, şu olur, bu olur, yaş maya olur, kuru maya olur. Neyse artık o nerede kullanacaksak mutlaka dünden kalma bir mayanın elimizde olması lazım. Maya nedir? Efendim dünkü yoğurdun, eski yoğurdun özetidir, hülasasıdır, D N A'sıdır. Ben onu aşısıdır. Ben onu yeni çalacağım, yeni elde edeceğim sütün içerisine koyacağım ki yeni yoğurt elde edebileyim. Yani geçmişi geleceğe taşıyabileyim. Soframıza yoğurt gelebilsin. Evet kıymetli öğrenciler, değerli dostlar, bugün de e, atasözleri ve özdeyişler e, programımızın sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve dostlarınıza tavsiye etmeyi inşallah unutmayın. Kalın sağlıcakla.